Sevgili Xo sevenleri, bugün size tanıtmak istediğim bir seri çizgi roman albüm serisi, ikinci kitabı, birinci kitabı da var bunun. Hmm, bu kitap çok güzel. Kalın kapak. Kalın kapak olmasına bu arada dikkat ediyoruz. Hmm, ince kapak da alabilirsiniz ama korsan kapak korsan kitabı olmadığından emin olmalısınız. Hmm, bu çok güzel bir kitap. Selam arkadaşlar, ben Şakir. Hepinizin bildiği şekilde namı diğer Kral Şakir. Bu kez çizgi roman albümünün ikinci kitabında yepyeni maceralarla karşınızdayım. Çılgın ve bir o, bir o kadar da komik ailemle yaşadığımız maceraları çizgi roman olarak bu albümde topladık. Eğlenmeye hazır mısınız? yüz yirmi liraydı bu ama siz internette seksen dokuz doksan bir veya daha ucuza bulabilirsiniz. Bu ikinci kitabı, birinci kitabı da mavi, böyle yüz yuvarlak bir kitap. Hemen size onu da göstereyim. Bu kitaptan. Evet. Şu anda tanıtılan bu. Ben bunu tanıtıyorum. Bu da birinci kitabı. Siz bunu da alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.